Antrenör efendi, rekor nasıl kırılır seyret!
<laughs> Hay Allah! Senden hiçbir şey olmaz oğlum! <laughs>
66 metre.
Türkiye rekoru! Rekor! Aslan Erkan!
Bu da bir şey mi? Ben çekici bir sallasam aya yollarım. Göreceksin. Antrenör efendi!
Ne var?
Antrenör efendi! Bu çekiç nasıl atılırmış bak gör.
Hadi oğlum işine! <laughs> Oh! Oh! Deli misin be adam? Sen ne yaptığının farkında mısın? Oh! Oh!
Kaza geliyorum demez. Bir dahaki sefere daha iyi atacağım. <laughs> Ne gülüyorsun be? Orta direğin sörfü bu kadar olur. Seyret bak şimdi neler yapacağım. Hadi be sörf. Hadi oğlum. Hadi. Ha, hadi. Allah!
Güzel, fena değil, gel bakalım. Kolunu daha ileri uzatıp gülleyi daha öteye atacaksın bundan sonra. Ver. Aferin, güzel ama daha çok çalışman lazım. Al bakalım. Hayrola, sen nereden çıktın ya?
Ben de gülle atacağım.
Dün çekiç attın, kafamı yardın. Yıkıl karşımdan hadi.
Yıkılmayacağım işte. Erkan'ın bütün rekorlarını kıracağım.
Oğlum senin işin mi yok, rekor kim, sen kim?
Herkes anasından sporcu olarak doğmuyor ya. Madem antrenörsün öğret, bir imkan tanı.
Pekala, at bakalım. Hadi kır şu rekoru da görelim. Açılın çocuklar, açılın, açılın.
Atmak üzereyim. Atıyorum. Dönüyorum. Galiba bunda dönmeyecektim değil mi hocam?
Tabii ki dönmeyeceksin. Hay Allah, atacaksan at artık hadi.
Ya Allah, çekil çekil! Tam isabet. Ya bir türlü tutturamıyorum. Ama iyi atıştı değil mi çocuklar? Bak arkadaşlar beğendi. Bir daha atayım mı? Vah vah, geçmiş olsun.
Ha? Ah, şimdi seni elime geçirirsem görürsün geçmiş olsunu. Parçalarım ulan, gebertirim! Aferin benim altın oğlum! Tam 5 metreyi geçtin. Bu gidişle bütün spor dallarının tek rekortmeni sen olacaksın.
Sağ ol.
Hadi hemen duşa, iyice bir dinlen bakalım. Altın oğlum benim, ha? Ulan gene mi sen? Bela mısın be? Git işine kardeşim, git!
Ne yani? Orta direğin spor yapma özgürlüğüne dil mi uzatıyorsun?
Yahu sen daha şu sırığı kaldıramazsın.
Hele sen bir seyret. Bak bakalım analar neler doğururmuş.
Fesubhanallah! Peki, geç, geç bakalım. Verin şu sırığı şuna.
Ya Allah, oğlum direk, sen direk oğlu direk, ben orta direk. Başkasından fayda yok bize. Akraba sayılırız. Biraz yardım et bana. Ya Allah! Aha! Niye durdun kalleş direk? Orta direğe ihanet eden kalleş direk. Atlat beni şu engelden!
Ne yapıyorsun oğlum?
Bilmem. Havada asılı kaldık. Şimdi ne yapayım hocam?
Atla oğlum, atla, atla!
Peki hocam. Elveda direk, atlıyorum. Bırak beni. Allah!
Ah, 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 ah! Bacağım, bacağım! Oğlum, sen benim başımın belası mısın?
Galiba hocam. <laughs>
Ah, bacağım kırıldı, bacağım!
1 2 1 2 1 2 1 2 1. Aa, hayrola ne oldu, geçmiş olsun.
Ha? Bas git Allah'ın belası!
Yardım edeyim.
Bırak, istemem! İstemem!
Olur mu canım?
Yahu istemem dedim!
Sen merak etme.
Başıma bela mısın be adam? Bırak dedim! Bırak! Bırak dedim!
Olur, peki bıraktım.
Ah, ah, imdat! İmdat! Durdurun şu arabayı! İmdat! İmdat!
Boğuluyorum! Kurtarın beni, bela mısın bir adam? Allah! Kurtarın! Boğuluyorum!
1 2 1 2 1 2 1 2 1 2 1 2.
Alo, Tümtaş Holding, buyurun.
Burası Adnan Bıçakçı Okutma Vakfı. Bahar Hanım'la görüşmek istiyordum.
Bahar, telefona bak! Alo, buyurun, ben Bahar. Ah, Şükrü Bey, siz misiniz?
Benim güzel kızım. Seni yarın önemli bir iş için burada bekliyorum. Saat tam 10'da.
Tabii efendim, gelirim. İyi günler. Bahar'cığım, bunların hepsi imzalanacak. Tamam. Bu akşam bize yemeğe geliyor musun? Yo, gelemem. Bu akşam televizyonda Erkan'ın basket maçı var.
Baskette attı. 73-73 berabereyiz sayın seyirciler. Evet, bir time out aldık. Antrenörümüz oyuncularımıza son taktiği veriyor. Evet, Banco di Roma oyuncuları şaşkınlık içerisinde bu beraberliği bile hazmedemiyorlar. Oyun hava atışıyla başlayacak. Bu son saniyeler bizim için çok önemli sayın seyirciler. Evet, oyun başladı. Tam saha pres yapmamız lazım. Oyuncularımız ilerliyorlar. Fakat hayır, topu kaptırıyorlar. İtalyanlar son bir hücum peşinde. Bu hücumdan sonra bir sayı alırlarsa bu bizim için son olacak.
Hadi Erkan, hadi!
Allah be, şuraya bak be!
Fakat hayır, topu kaptık, tekrar ilerliyoruz.
Atıyorlar mıydı bu ya?
Bir sayı şansı daha diliyoruz.
Yazıklar olsun be!
Evet, bir karışıklık var orada. Evet, hakem hava atışına karar verdi. Topu çeliyoruz. Doğan'da top. Haydi Doğan. Doğan'ın bir atışı, top çemberden dönüyor. Ama hayır, Erkan. Erkan atıyor.
Yaşa Erkan!
75-73 öndeyiz sayın seyirciler.
Var ol Erkan!
Evet, Avrupa'nın dünya şampiyonu Banco di Roma'yı 71-73 yeniyoruz.
Yaşa Erkan!
Öndeyiz. Evet, oyunun son birkaç saniyesi. Çok önemli bu birkaç saniye.